Evet arkadaşlar, dördüncü testimizin ilk sorusuyla birlikte karşınızdayım. Buyurun, bağlaçların dördüncü testinin ilk sorusunu hemen halledelim, geçelim. Ne diyor şimdi bize soruya baktığımız zaman? İlk olarak demiş ki artan sıcaklıklar. Bir kere bunu aldım. Artan sıcaklıklar dedi. Ondan sonra dedi ki bir diğer, another, bir diğer anlamında bir diğer fark edilebilir etkisi iklim değişikliğinin diye söyledi ve devam etti arkasından. Giderek artan dengesiz hava durumu düzeni, yani koşulları, yani aslında pattern dediğin şeyin düzen anlamında kullanılır. Hava durumu sıcaklıklarının genel halinden bahsediyor. Dünya üzerinde gözlemlenen bu dengesizmiş. Şimdi bir diğer dedi. Dikkat edin, buradaki önemli yapı bu. Bir diğer gözle görülebilir etki, fark edilebilir etki şudur. Artan sıcaklıkların bir şeyi. Artan sıcaklıklara rağmen olur mu? Bu çok mantıklı değil. Dolayısıyla elenir. Contrary to'nun aksine anlamına gelir ve zıtlık yapar. Yani artı eksi eksi artı durum olması gerekir. Olmaz. By means of aracılığıyla anlamında kullanılır. Aracılığıyla. Dolayısıyla bu da mantıklı değil. In virtue of ise vasıtasıyla demektir. Hani birbirine benzerler zaten, by means of'la elenir. Burada apart from bizim cevabımız olarak gelecektir. Nın yanı sıra anlamı. Artan sıcaklıkların yanı sıra, bundan bağımsız, bunun yanında neymiş? Bir diğer fark edebilir etki ise düzensiz hava durumu koşulları imiş. Onu söylüyor bize. Gelelim ki burnt, baked or broken. Many historic documents. Şimdi burada bize demiş ki çoğu tarihi dokümandan bahsediyor bize. Nasıl dokümanlar peki bunlar? Yani yakılmış, aşırı ısıtılmış, kırılmış. Yani aslında burada demek istediği şey e, tam birazcık şey olarak kullanmış bunu. Ama e, işte yakılmış, kullanılamayacak durumda olan tarihsel dokümanlardan bahsediyor. Bunlar diyor bir zamanlar ne yapılıyormuş? Thought to loss. Yani kaybedildiği düşünüyor. Zamana karşı kaybedildiği düşünülüyormuş bunların. Ondan sonra demiş ki bize A I and Imaging Innovations, yani e, yapay zeka ve bu görselleştirme inovasyonları are allowing, izin veriyor, yol açıyor, sebep oluyor. Neye? Scholarlara. Ne yapması? Scholar dediğin şey de akademisyenler. Akademisyenlerin ne yapmasına olanak sağlıyormuş peki? To reveal their secret, açığa çıkarmasına. Açığa çıkarmasına. Şimdi burada ne diyordu bize? İlk tarafta dedi ki kaybolmuş zamana karşı bunlar. Ama ikinci tarafta ne diyor? Bunlar diyor açığa çıkarılmasına olanak sağlıyor. Demek ki burada bir terslik, zıtlık durumu var. Zıtlık bağlacına gitmem gerekir. Cevap da but olarak karşıma gelir böylelikle. Buraya bakalım. Demiş ki bize Does climate change threaten biodiversity diyor ki bize. İklim değişikliği threaten yani tehdit ediyormuş biyoçeşitliliği. Ondan sonra diyor ki it yani climate change poses a significant risk. Yani significant risks bu arada, pardon. Önemli riskler teşkil ediyormuş. Neye? İnsan sağlığına, ekonomik dengeye ve uluslararası besin güvenliğine bir tehditmiş. Şimdi ne diyor bize burada? Hocam bu biyoçeşitliliği tehdit ediyor mu? Ediyor. Bu önemli riskler taşıyor mu? Taşıyor. Demek ki burada ne var? İkisinde yaptığı bir durum var. Neither nor ikisinden hiçbiriydi. Dolayısıyla elenmiş olacak. E, neither, e, either or dediğin ikisinden biri olmaz. Not only but also ikisi de anlamında olabilir. Kalsın. Whether or ister ister anlamına gelir. Hardly when zaten burada çok mantıksız. İkisi gitmiş olur. Hardly when diye bir şey yok. Dolayısıyla elenir gider. Cevabım ne gelmiş olur? E seçeneği gelmiş olur. Karşımıza gelir. Hardly when diye bir şey yok derken yani buradaki mantıksal olarak oturmaz anlamında söylemiştim. Yani hardly when dediğimiz zaman çok hiç olmaz gibi bir anlam çıkar. Dolayısıyla mantıklı değildir, elenir. Gelelim buraya. Ne diyor bize? Teknolojik ilerlemeler, gelişmeler. Ne diyor? Effective policy measures. Diyor ki etkili, bak etkili politika, poliçe önlemleri are essential, önemlidir. Ne yapması? Address, yöneltmesi önemlidir. Neye peki? İklim değişikliğine ve ensure etmelidir. Ne yapmalıdır? Garanti altına almalıdır. Neyi? Sustainable, sürdürülebilir anlamında. Sürdürülebilir. Neyi? Neyin sürdürülebilirini? Management'ın yönetimini, neyin? Doğal kaynakların sürdürülebilir yönetimini garanti altına almalıdır diye söyledi. Şimdi baktığımız zaman buraya teknolojik ilerlemelerden bahsetti bize. Bu var. Bir de etkili bu önlemlerden bahsediyor. Policy measures'tan bahsediyor. Yani önlemler. Şimdi baktığımız zaman buraya e rağmen bir zıtlık durumu var mı burada? Yok hacım, herhangi bir zıtlık yok. Gitti. E, zaten bu da zıtlık bağlacı. Bunu da eleyeceksin. Except for haricinde demek. Yani bunun dışında anlamında olmaz. Instead of'nın yerine demektir. Bu da çok mantıklı değil. In addition to da ek olarak demek. Yani teknolojik ilerlemeler ek olarak şunu şunu yapmak da önemlidir diye söylüyoruz. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği gelmiş oluyor. Bakalım buraya. Conventional aircraft, yani conventional bu biraz daha eski anlamda. Muhafazakar denir ya hatta. Onun gibi düşünebilirsiniz. Aircraft yani eski e, bu aircraft'ların, uçaklardan bahsediyor. Hava araçlarından bahsediyor. Bunun bir şeyi. Ondan sonra diyor ki bize rocket could ensure, garanti altına alabilirmiş. Neyi? Güvenliği.
Ne yaparak? By propelling. Bu propel kelimesi önemli bir kelimedir arkadaşlar. İtmek anlamında kullanılır. Hatta into ile birlikte de kullanıldı olmuştur daha önceki sınavlarda. Ne yapıyormuş? Yolcuları dünyanın atmosferinin dışına itiyormuş bu. Ve bu da bu olayda ne yapıyormuş? Mitigating, azaltıyormuş. Neyi azaltıyormuş? Riskleri azaltıyormuş. Bu atmosferik uçuşla ilişkilendirilen riskleri azaltıyormuş. Şimdi baktığımız zaman buraya with the aim of, eski şey hava araçlarının amacıyla olur mu? Bu çok mantıklı değil. Gider. On account of den dolayı, bunlardan dolayı çok mantıklı değil. In addition to ek olarak demek, bu da çok mantıklı değil. Ekstra bilgi vermen gerekir. Notwithstanding zaten e, şey zıtlık bağlacıdır ve zaten cümle başına böyle şu şekilde kullanılmaz. Ama gramere takılmazsak eğer zaten burada zıtlık bağlacı tutmaz. Unlike burada cevabımız olarak gelecektir. Nın aksine, yani bu conventional olanların aksine diye söylüyoruz. Cevabımız C seçeneği gelmiş oluyor. Ne dedi bize burada? The seasons, yani mevsimlerden bahsediyor bize. Mevsimler diyor. Dünya üzerindeki mevsimler. Ne yapıyormuş? Değişiyormuş değil mi? Şurada da kullanılan change yapısından görüyoruz bunu. Dünya üzerindeki de- mevsimler değişirler. Ondan sonra diyor ki gezegen is slightly tilted, yani hafifçe eğilir. Neye doğru eğilir? Kendi ekseni, axis, eksen demektir. Ekseninde eğilirmiş. Ne yaparken peki buradaki as dıkça dikçe anlamında it travels around the sun. Güneşin etrafında dönerken kendi eksenin üzerinde hafifçe, slightly, azıcık hafifçe eğilirmiş bu. Şimdi buraya hafifçesini bir yazalım. Dünya üzerindeki mevsimler değişir dedi değil mi? Niye değişiyorlar peki bu? Niye değişiyor bu mevsimler? Çünkü dünya eğiliyor hafifçe anlamında. Şimdi mesi durumunda şu olursa diye, hatta olursa diye yazalım daha mantıklı olsun. Olursa diye önlem ama olmaz. İken zıtlık yapardı, olmaz. Even if sa bile anlamında olmaz. Unless ise messe massa anlamında if not yazalım kısaca. Bu da tutmaz buradan. Cevabım because olarak gelir. Dünya üzerindeki mevsimler değişir. Çünkü gezegen güneşin etrafında dolanırken e, kendi ekseni üzerinde hafifçe eğilir imiş. Geldik yediye. Şöyle yediye biraz. yediye baktığımız zaman şimdi yedide ise bize şunu söylemiş. Diyor ki yedide.
Recent advancements, yani son yapılan gelişmeler in renewable energy, yani yenilenebilir enerjide yapılan, yenilenebilir enerji teknolojilerinde yapılan gelişmeler have become haline geldi. More feasible. Feasible burada önemli bir kelime. Hemen yazalım. Uygulanabilir demektir. Uygulanabilir. Daha uygulanabilir ve etkili hale gelmiş. Devamına bakalım. Önemli yatırımlar, araştırmada ve geliştirmedeki önemli yatırımlar diye söyledi. Buna, bunun aksine mi daha uygulanabilir hale geldi? Olmaz. Bunun sayesinde mi? Bu olabilir. Yani zaten direkt burada parlıyor. With the exception of dediğimiz yapı zaten şuradan exception ifadesinden de gördüğünüz üzere haricinde anlamında kullanır. As well as yanı sıra demektir. In pursuit of ise arayışıyla anlamında kullanılır. Dolayısıyla cevabım burada thanks to olarak karşıma gelmiş olacaktır. Tekrar edersek eğer ne demiş oluyor bize bu? Son yapılan e, ilerlemeler, bu yenilenebilir enerjilerdeki son yapılan bu ilerlemeler daha böyle uygulanabilir ve etkili bir hale gelmiş. Ne sayesinde peki bu? E, araç önemli neyler? Investment'lar. Yani investment dediğimiz şey az önce söyledim, şimdi unuttum. Neydi investment? Parayı şey yapıyorlar. Yatırım yatırım. E, yatırımlar sayesinde bu ne yapılmış? Daha uygulanabilir bir hale gelmiş. Gelelim buraya. Yakıt tasarrufu olarak modern şeyler, hava araçları daha böyle yakıtı etkili kullanıyormuş. Neyden? Predecessor'lar, yani ondan önce gelenlerden daha böyle şey kullanıyorlarmış. Daha ondan önce gelenlerden iyi kullanıyorlarmış. The aviation industry, yani havacılık endüstrisi hala faces, yüzleşiyor. Neyle? Önemli zorluklarla yüzleşiyor. Şimdi baktığımız zaman burada yakıtı daha iyi kullanır dedi. Burada diyor ki bize zorluklarla mücadele ediyor hala. Dolayısıyla bu olur mu buradan? Zıtlığa gitmen gerekecektir. Hemen zıtlığa gidelim. Buradan baktığımız zaman tek zıtlık bağlacı despite the fact that olarak karşımıza gelir. Yani aslında demek istediği şey modern aircraftlar hala, pardon, modern aircraftlar daha böyle yakıt bazında etkiliymiş önden gelenlerinden, yani onun öncesindekilerden. Ama diyor bu havacılık sektörü hala ne yapıyor? Zorluklarla mücadele ediyormuş. O zorluklarda nelermiş? Hani bu karbon ayak izini azaltma zorluklarıyla hala mücadele ediyor imiş. Hemen burada şıklara bakacak olursak for the reason that zaten sebebiyle anlamında. In the event that ise bizim için önemli bir yapı bu arada. Takdirde, şu olması durumunda, in case'e benzer yani birazcık. Due to the fact that ve on the grounds that de zaten nedeniyle anlamıyla karşımıza gelir. Den dolayı anlamlarıyla karşımızda olduğunu görürüz bunları. dokuza baktığımız zaman Aslında dokuz arkadaşlar. Sadece şimdi size bir soru çözüm şeyi göstereceğim. Bakın buradan direkt şöyle yapabilirsiniz bu soruyu. Diyor ki bize bak, geleneksel öğretme metotları dedi. Geleneksel dedi. Ondan sonra dedi ki bize modern eğitim yaklaşımları dedi. İlk tarafta ge- geçmişten bahsediyor. Geçmiş eğitim metotlarından. İkinci tarafa baktığımız zaman ise modern eğitimsel yaklaşımlardan bahsediyor. Dolayısıyla burada whereas kendini direkt belli eder. Yani öznesel zıtlığı yakaladığınızda da direkt burada whereas'e gidebilirsiniz. Tamam mı? Yani geleneksel eğitim ezbere dayalıyken modern eğitim kritik düşünmeye ve problem çözmeye dayalıdır. Aslında bunun orijinali. Ama burada öznesel zıtlığı yakaladığınız zaman cevabı bulabilirsiniz. Ne diyor bize bakalım burada? Ee, The research findings were compelling. Yani diyor ki bu araştırmanın şeyleri, bulguları zorlayıcıymış. Compelling, zorlayıcı anlamında kullanılır. Sonra diyor ki hipotez. Nasıl bir hipotez bu? Teknolojik gelişmelerin geliştirdiği, yani teknolojik ilerlemelerin arttırdığı neyi? Öğrenme sonuçlarını anlattığı şeyler e, strongly supported. Son derece güçlü bir şekilde destekleniyormuş. Şimdi baktığımız zaman burada compelling ifadesi bizim için bir şey aslında. Değişken. Ben bunu ilk başta ne diye çevirdim? Zorlayıcı diye çevirdim. Ama bunun buradaki anlamını zorlayıcı diye çevirirseniz bu soruyu yapamazsınız. Buradaki compelling ifadesi bizim karşımıza çok güçlü. Hani bir buluntu vardır. Bunu böyle çok kullanırlar bilimsel ifadelerde. Bu bulgular çok güçlü bulgular. Yani çok inandırıcı, ikna edici, etkili bulgulardır. Dolayısıyla buradaki yapıyı sen zorlayıcı, zorlu olarak düşünürsen soru yapamazsın. Buluntular, bulgular çok güçlüydü. Bu yüzden de so hipotez son derece güçlü şekilde desteklendi diye söylüyoruz. Cevap o yüzden so geliyor. Burada dikkat edin, compelling ifadesinin bu şekilde kullanımı da mevcuttur. Buraya bakalım. Demiş ki bize the research findings, yani araştırma bulguları. Ne yapılmış? Highlighted, yani vurgulanmış. Highlight, vurgulamak anlamına gelir. Vurgulamış daha doğrusu. Neyi vurgulamış? Önemli varyasyonları vurgulamış. Nerede? İklim şeyinde, patternlarında, düzenlerinde. Nerede? Farklı bölgelerdeki iklim düzenlerindeki e, varyasyonları vurgulamış. Bu da indicate etmiş, işaret etmiş. Neye? Diverse impacts, yani çeşitli etkilere. Neredeki? Lokal ekosistemlerdeki, yani yerel ekosistemlerdeki ve toplumlardaki çeşitli etkilere yol çarpmış, belirteç yapmış. Onu göstermiş bize. Bunu yaparken de emphasize, yani gene vurgulamak aslında bu.
Cevabım burada while olarak gelecektir. Neden? While emphasizing, yani vurgularken, neyi vurgularken? The need, ihtiyacı vurgularken aynı zamanda da ne yapıyormuş bu? Indicate ediyormuş, yani gösteriyormuş. Till e kadar, as if mış gibi, in case mesi durumunda, unless if not anlamlarında burada hiç tutmaz. Burada cevabım while olarak gelecektir. Bunu vurgularken aynı zamanda da şunu şunu yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla cevabım A seçeneği gelir. Buraya baktığım zamansa diyor ki diagnosis of brain death, yani ölüm, beyin ölümünün şeyinden, teşhisinden bahsediyor bize. Medical professionals, yani e, bu işte sağlık yetkilileri, conduct a thorough assessment. Bak burada güzel kelime şey var. Bir kere conduct uygulamak, yürütmek anlamında kullanılır. Thorough dediğim şey kapsamlı demektir. Assessment ise değerlendirme anlamına gelir. Kapsamlı bir değerlendirme yapıyorlarmış. To confirm, onaylamak için, emin olmak için. Neyi? Irreversible cessation. Yani geri dönüştürülemez. Irreversible. Zaten burada dikkat ederseniz başında bir ir yapısı var. Hani zaten reversible dönüştürülebilir demektir. Ama bunun başına bir suffix olan ir yapısını eklersem, şurada gördüğünüz ir yapısını eklersem <coughs> bu geri dönüştürülemez. Kesilmesi, durması, cessation. Burada bu anlamaya gelir. Cease'den gelir zaten bu da. Durdurma, kesilme anlamlarında kullanılır. Ee, bütün beyin fonksiyonlarının geri dönüştürülemez bu durmasının, bütün beyin fonksiyonlarının organ bağışından önce olduğundan e, kesin emin olmak için ne yapıyorlarmış? Kapsamlı bir değerlendirme yürütüyorlarmış. Peki bu neyden sonra oluyor veya neyden önce oluyor? Burada ikisine baktığımız zaman beyin ölümünden sonra yaparlar değil mi bunu? Beyin ölümünden önce beyin tam ölmüş mü diye kontrol edemezler zaten. Beyin ölümünden sonra yapılıyormuş bu. If only keşke anlamında mantıklı değil. Although e rağmen, whether ister ister anlamlarına mantıklı değil. Bunlar elenmiş olacaktır. Cevabım da A seçeneği olarak karşıma gelir diyorum ve bu soru çözümü de burada noktalamış oluyorum. Bir sonraki günde görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.